Evet, herkese selam. Rebound serisinin üçüncü videosundan. Dün e, koçumuz Mücahit abi tüm planlamaları baştan aşağı değiştirdi. Artık haftanın beş günü low day, iki günü high day var. Bunları da full day of eating olarak çekmek istiyorum. Açlık oyunları bir tık daha geri başladı ama bu sefer büyümek için, küçülmek için değil. O yüzden sıkıntı yok, sabredeceğiz. Sabah kalktım şimdi, e, kiloma baktım. E, sonrasında B C A A, on gram B C A A, beş gram kreatin, beş gram, şey on gram glutamin, N A C, e, işte milk thistle, carçurt glutatyon, bende biraz utka falan var. Onlardan içtim. Şimdi kardiyo geçeceğiz. Bu uyarıcıları komple kestim. Ee, söylemiştim zaten bunu bir önceki videoda. Ee, şu an için ama böyle hala canım çekiyor yani kahve bayağı. Kardiyo öncesi özellikle sabahları arıyorum yani. Ama şu an için e, almayacağım. Bir süre almayacağım. Bugün full day of eating çekmeyi düşünüyorum. Low day'i. Çarşamba günü high day. Yani bacak günleri hafta iki bacak yapacağım artık. Onlar high day, gerisi low day. Low day'i de bugün full day of eating olarak çekeceğim. Şimdi ben kardiyoya kaçayım. Yarım saat kardiyom var. Bisikletle eğimli yürüyüş mix. Sonra kardiyodan sonra dün de yulaf yapmıştım. yüz gram. Yarısını iyice bırakacağız. Sabah sadece elli gram var çünkü. E, yapacak bir şey yok. Plan neyse ona uyacağız yani. Şimdi ben kardiyo kaçayım, orada kalırım. Şimdi kardiyoya geldik. Çok konuşamayacağım. Nabzım çok yükseliyor çünkü. Ee, bu şekilde kapatıyorum havluyla. on beş yirmi dört hız. Ee, on beş dakika bunu yapacağım. on beş dakikada bisikletim var. Totalde otuz dakika kardiyo. Nabız yüz elli civarında geziyor şu an. Hiçbir uyarıcı almama rağmen. Sizi kahvaltıda yakalarım. Biraz konuşmakta zorlanıyorum çünkü kardiyodayken. Bunu yapayım, sonra bir de bisiklette de biraz çekerim. Sonra kahvaltıda konuşuruz. Evet. Şimdi bisikletteyiz. Bunlara dikkat ettiğim şey on iki seviye alıyorum ve seksen R P M'nin altına düşmemeye çalışıyorum. Ee, bu da benim nabzım zaten yüz otuz yüz kırk civarlarında tutuyor. Hiçbir uyarıcı olmadan. Ee, kalori de on dakikada yüz kalori olarak yazıyor makinede ama tabii bu makinede yazan doğru olmayabilir yani. O yüzden bilemiyorum. Böyle bu şekilde her sabah mixleyerek yapıyorum. Birinde çok yorgun hissedersem, hiç yapasım yoksa bir tanesini yapıyorum sadece ama genelde mixliyorum yani. Planda öyle yazıyor çünkü. Bir gün on dakika bu, yirmi dakika o. Ee, galiba ha, e, perşembe pazarları öncesinde işte hip thrust falan filan yapacağım. <clears throat> Onda on dakika bisiklet, yirmi dakika yürüyüş var. Diğer günler on beş dakika bisiklet, on beş dakika yürüyüş var. Plan şu an bu şekilde. Her gün otuz dakika kardiyom var. Eve kardiyo aleti almak istiyorum aslında. Çünkü her gün salona git gel vakit kaybeder. Bakacağım, yakında alırım belki. Biz kahvaltıda yakalarım. Nefes nefese kaldım zaten. Görüşmek üzere. Evet, yemeden çekiyorum. Full day of vlog'u, full day of eating'i bugün tamamlıyoruz. elli gram yulaf, otuz gram yaban mersini, otuz gram whey, üç yüz yumurta beyazı, bir tam barbekü sosu var şekersiz. iki üç kalori geliyor. bir gram tuz attım buna. Bunu afiyetle gömeceğim şimdi. İnanılmaz açım. Sabah kardiyomuzu yaptık. Şimdi gelecek meal bir. Diğer öğünlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Selam. Full day of eating'i tamamlayacağız inşallah. İkinci öğünümdeyim. Burada elli gram pirinç, iki yüz elli tavuk, elli gram yeşil sebze, on gram zeytinyağı var. Ee, güzel bir öğün. Gramajlar düşük, açlık çok. Ee, üzerine tuz serptim. Tuzda şu an bir kısıtlama vesaire yok. Low day'ler bu şekilde. Ha, e, bahsetmiştim zaten, iki high day'im var. Onları da çekeceğim. iki high day, beş low day şu an. Toplamda iki yüz elli çiğ karp yiyorum. Zaten üçüncü öğünü çekmeyeceğim. Birebir aynısı çünkü. O da pre öğünü olacak. Yani birebir aynısı. elli gram pirinç, iki yüz elli tavuk, on zeytinyağı, elli gram yeşil sebze. Şu an bu şekilde öğünler. Zaten hepsi aynı. Bir tek kahvaltı farklı. İşte kıyma var yani, bir tek farklı olabilecek. Ee, kıyma alırsam kıyma yapıyorum. Yoksa tavuk var. Öğünler bu şekilde. Ben bunu yiyeyim. Çok acıktım kahvaltıdan sonra. Diğer öğünde görüşürüz.
Evet, herkese selam. Full day of, full, full day of eating'i tamamlayacağız inşallah. Burada dördüncü öğünüm var. Antrenman sonrası öğünüm. elli gram pirinç, iki yüz elli tavuk, on gram zeytinyağı, bir de elli gram yeşil sebzem var. Öğünlerin hepsi birebir aynı. Yine de çekeyim hepsini yani. Hepsi birebir aynı ama. Sabah sadece yulaf var. Sonraki dört öğün birebir aynı. Sadece bundan sonra iki yüz elli gram kıyma olacak. Yağsız kıyma. Bir tek o farklı yani. Onun haricinde öğünlerin hepsi aynı. Bu low day yani low day in full day of eating. Bir de high day var. Haftada iki gün bacak yapıyorum artık. Bacak günlerinde high day yapıyorum. High day yani bunun iki buçuk katı kadar falan beslenmem. Low day'ler gerçekten de zorlu geçiyor şu anda. Yarış sonrası sürecinde hani böyle çok katı diyet, uzun süreler katı diyet yapmış kişiler bilir. Yine saklama alanı doldu, yarım kaldı sözüm. Devam edeyim. O açlık asla gitmiyor. Asla gitmiyor yani. Yani ben bir kilo da pirinç yesem aç olacağım. iki yüz elli yesem aç olacağım. O yüzden önemli değil yani. Burada sadece mentali doyurmak için bu yarış sonrası sürecini çöp edemem. Ee, o yüzden şu an ne yazılıysa onu yiyeceğim. Yani önemli değil. Burada önemli olan şey gelişmemiz. Sonuçta kiloyu arttırmaya çalışıyoruz. Kilom artıyorsa bu yemekle aç olmamın önemi yok. Zaten kilom düşüyorsa yemek artacak. Yani mantık basit yani. O yüzden
Açım diye ağlamaya da gerek yok. Bu yemek bana kilo aldırıyorsa, iki yüz gram günlük iki yüz elli gram bana kilo aldırıyorsa vücudumun sadece iki yüz elli grama ihtiyacı vardır. Burada mental olarak daha fazla istiyorum diye daha fazla yememe gerek yok. Yani burada çoğu kişi bunu kaçırıyor. Ya beş yüz, altı yüz, yedi yüz de yiyebilirim. Ben şu an otursam günde iki kilo da pirinç yerim yani. Gerçekten yerim. Ama yemeli miyim? Hayır. Kilom neyle artıyorsa minimal şekilde o benim vücuduma şu an yeterli. Yani o yüzden bunu zaten bulacağız zaman içerisinde. Bakacağız, bu hafta kilom düşüyorsa haftaya yemek artacak. Yani çok basit bir mantık. Ama kilom arttıysa niye yemeği arttıralım boşuna? Fazladan kalori. Burada amaç yağlanmadan büyümek. Zaten kilon artıyor ve yağlanmıyorsan olay bu zaten. İstediğimiz olay bu. Rebound'un mantığı bu. Yarış sonrası sürecini verimli geçirmenin mantığı bu. Sonrasında zaten sekiz hafta kadar bir push, e, evremiz olacak. Sonrasında T R T'ye geçeceğiz. Artık orada ne olur bilmiyorum. Rölante mi olur, e, ufak bir diyet mi olur, yağ oranıma bağlı yani. O yüzden ne kadar minimum yağlanırsam benim için o kadar kar. Yani burada mental ne hissettiğimin önemi yok. Ben iki yüz elli yiyorum diye ağlamaya gerek yok. Yarış hazırlığımı izleyen insanlar bilir. Aylarca sıfır yaptım, yüz yaptım. Yani iki yüz elli fazla bile benim için. Haftada iki de high day'im var. Yani şu an mental olarak, e, takmam gereken bir nokta yok. Yani bu süreci dayanmak çok önemli. Yani artık ben gerçekten bir yılın ne kadar hızlı geçtiğini o kadar fark ettim ki bugün yaptıklarım bir yıl sonra benim gerçekten fiziğimi çok belirleyecek. O yüzden bu süreci dayanacağız. Bu süreci maksimum verimde geçireceğiz. E, amacım bu şekilde. Bu yarışta belki de başarısız olmam benim daha da hırslanmamı, her şeyi obsesif şekilde yapmamı sağladı. Bu da belki benim için büyük avantajdır yani. Çünkü vücut geliştirme sürekli yapmanız gereken bir spor. Başarılı mı oldun? Yine de devam edeceksin. Başarısız mı oldun? Devam edeceksin. Ne olursa olsun sürekli ufak da olsa devam edeceksin. Rebound süreci beni ama ufak değil kocaman bir adım attı, adım attıracak. O yüzden yani açsam açım yani önemli değil. Önemli olan burada gelişmemiz. Bu kafada olursak çok yol kat ederiz. Çok konuştuk. Yeterli bu kadar zaten. Bir sonraki öğünde de çekerim. Sadece öğünü çekerim. Birebir aynısı. Kıyma var sadece ama olsun. Onu da göstereyim. Full day of eating'i tamamlamış olalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Evet. Herkese son öğünden merhaba. Ee, şöyle göstereyim. elli gram pirinç, iki yüz elli gram kıyma. Vallahi göz kararı canım biraz kabak çekti. Normalde elli gram kadar falan atıyorum da. Vardır herhalde bir yetmiş beş yüz grama yakın. Kabakta sıkıntı olmasın reboundda yani. <laughs> Kabak yedik diye de kötü hissetmeyelim biraz fazla. Canımız çekti. Sıkıntı yok kabaktan yana. O şekilde şimdi Türkiye'nin maçı var. Ee, onu izleyeceğim. Bunu keyifle gömeceğim. Full Day of Eating videosu da burada bitmiştir. Güzel bir video oldu. Güzel antrenman oldu. Her şey bugün onda ondu yani. Ee, öğünler simple. Low day'di zaten düşük. Yani düşük neye göre düşük?
Yeterli aslında yani. Ee, şu an için iyi. Yarın high day. Belki yarın da çekerim YouTube videosu. Ya da belki diğer gün e, çekerim. Ama şu an için on numara beş yıldız. Her şey yolunda devam ediyor. Low day'den sonra kilom düştü dün. Bakalım bu low day'den sonra da kilom düşecek mi merak ediyorum heyecanla. Şimdi ben kaçarım, bu öğünü yiyeyim, soğutmayayım. Bir de maç izleyeceğiz. Kendinize iyi bakın.